Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz T V videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu an ekranda yirmi iki Mart Pazar gününün maçlarını görüyorsunuz. Biliyorsunuz yine üç maçlık bir video paylaşmıştım. üç maçlık bir kuponumuz vardı. Kuponumuz devam ediyor. Cumartesi günü de tutturmuştuk biliyorsunuz. Pazarda iyi gidiyor, iyi devam ediyor. Ee, yalnız ben şu maçta arkadaşlar biliyorsunuz karşılıklı gol var dedim. bir otuz gibi az bir oranı var. Ve maç zar zor bir bir bitti. Ben bu maçtan kendimi kuponumuz tutmuş olsa dahi başarılı görmüyorum arkadaşlar. Yani bu maçın üç buçuk gol üstüne kadar gitmesi gerekiyordu ki ben biliyorsunuz yatan kuponları da Instagram'da paylaşıyorum. Gittim Instagram'da doksan beşinci dakikaydı. bir sıfırdı maç. Deplasman yeniyordu. Gittim Instagram'da görsel hazırladım. E, kuponumuz yatmıştır diye fotoğrafı attım. Hatta bir arkadaşımız beğendi. Hemen görüp. Geldim tekrar maça bir baktım. doksan yedinci dakikada, yani dört dakika uzatma verilmiş. doksan artı yedide bir bir olmuş maç. Hemen gittim fotoğrafı kaldırdım. Tabii sevindim. Ne yalan söyleyeyim. Yani son dakikada gelen gol sevindirir ama yani bir bir bitmesi çok saçma bu ma- maçın arkadaşlar. iki buçuk gol üstünün oranı şöyle göstereyim bir on beşti. Yani bir on beşlik bir iki buçuk gol üstü gelmedi. Bu oranlara bu maçları açıyorsanız gerçekten zaten maç çok. Yazık ediyorsunuz insanlara. Bu iddaa risk yönetimini de buradan başta tüpçü olmak üzere hepsini kınıyorum arkadaşlar. Diyecek bir şey yok yani. Doğalgaz. Her eve doğalgaz istiyoruz. Tüpe hayır. Bu nedir ya? bir on beş üst oranı açıyor. Maç bir bir bitiyor abi. Bu kadar az açmayın. bir otuz açın bari üst oranı. bir otuzdan yatsın insanlar yani. Hani biz tutturduk. Karşılıklı gol var geldi. Sıkıntı yok ama ya bu herkes üst oynadı abi bu maça. Ya, ayıptır yani. Neyse bizim kuponumuz devam ediyor. E, son maçımız Musongati maçı kaldı arkadaşlar. Ona da ben iki buçuk gol altı dedim. bir kırk beş gibi bir oranı vardı. Kuponun en yüksek oranlı maçı buydu. Ee, içlerinde benim de en güvendiğim maç da bu. Yani oranı önemli değil. En güvendiğim maç bu. Bir aksilik olmazsa cumartesi kuponundan sonra pazar kuponunu da tutmasını ben bekliyorum. Şimdi biz dilerseniz pazartesi maçlarına geçelim. Yalnız geçmeden önce arkadaşlar bir beğeniyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Yani yokluktan görüyorsunuz Nikaragua liginden para çıkarıyoruz dün gece. Haiti liginden para çıkarıyoruz. Angola liginden, Burundi ligi ya. Burundi nerede, hangi <laughs> kıtada bilmiyoruz. Para kazanıyoruz arkadaşlar. Az da olsa kazanıyoruz. Yetinmeyi biliyoruz. Ee, bir beğeniyi bize çok görmeyin. Teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim pazartesinin maçlarına. Şimdi pazartesi zaten iki tane maç var. Avustralya Ligi'nden iki tane maç var arkadaşlar. Bir de Tacikistan Basketbol Ligi varmış. Hiç bakmadım. Yani para orada para kaybederim ben. Hiç işim olmaz. Şimdi Avustralya benim geçtiğimiz, özellikle geçtiğimiz sezon çok takip ettiğim bir lig. Bu sezon ne yalan söyleyeyim çok hakim değilim. E, mecbur kaldığımız için oynayacağız. Normalde oynamayacağım. Yani o yüzden her zaman uyarıyorum. Bu karantina süresince arkadaşlar misillerinizi yüksek tutmayın. Çok fazla para yatırmayın. Üzülmeyelim yani. Katlaya katlaya minik minik kazanmaya devam edelim. Kazanmayı alışkanlık haline getirelim. Şimdi başlayalım. Newcastle Jets Melbourne City maçı.
Şimdi ben e, Melbourne City ile başlayacağım arkadaşlar. Melbourne City ligde ikinci sırada. İyi bir futbol oynuyorlar ama çok da gol yiyorlar. Yani çok gol atıyorlar, çok da gol yiyorlar. Zaten görüyorsunuz kırk bir gol atıp otuz iki tane gol yemişler. dört maçtır da yenilmeyen bir takımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi Newcastle Jets takımı dokuzuncu sırada görünüyor. Formda bir takımdı aslında. Şimdi onu şöyle göstereceğim size. Önce deplasman takımını bir anlatayım. Şimdi deplasman takımı arkadaşlar Melbourne City son yedi maçının beşi her iki takım da birbirine gol atmış. Ve deplasmanda en çok gol atan takım yirmi üç golle lider Sydney ile birlikte o da yirmi üç gol atmış. İkisi de deplasmanlarda en çok gol atan takımlar. Şimdi ev sahibine gelelim arkadaşlar. Melbourne City ile ilgili söylediklerimizi unutmayın. Tekrar geleceğiz onlara. Şimdi ev sahibi ekibi ben son iki maçını izledim. Bu üç sıfır kazandığı Adelaide United maçını, deplasmanda üç sıfır kazandığı on beş Mart'taki maçı da izledim. Bu Brisbane'ye bir sıfır yenildiği maçı da izledim arkadaşlar. Zaten maç olmadığı için ben de futbol izleme hastasıyım. Bunları açtım, izledim. üç sıfır kazandıkları deplasmanda üç sıfır kazandıkları maçta gerçekten çok iyi futbol oynadılar ki beş tane, yani beş olurdu o maç. Rahat beş olurdu. üç sıfır kazandılar. iki buçuk gol üstü demiştik o maçı da, hatırlarsınız. O maçı da tutturmuştuk. Bir sonraki Brisbane maçını ben videoda size önermedim. Brisbane Newcastle bir sıfır yendiği maçı ben size önermedim ama Newcastle'ın bir önceki maçtaki performansını düşünerek sıfır iki çifte şans demiştim arkadaşlar ben bu maça. Yani bir otuz beş gibi de bir güzel bir oranı vardı. Kendim özel, yani öylesine kuponda oynamıştım. Size söylememiştim. O kadar da güvenmiyordum. Ve hiçbir şey yapmadı Newcastle Jets takımı. Yani deplasmanda hiçbir şey yapmadılar. Maç boyunca isabetli şutu yok. Bir tek doksan artı ikinci dakikada bir topu direkten döndü. O da şans topuydu bence. Yani bu takım istikrarsız bir takım. Bu takımın taraf bahisi alma konusunda ben emin değilim. Yani bunun bir sebebi şu olabilir. Bu son maçta bir sıfır Brisbane'ye yenildikleri maçta takımın önemli bir oyuncusu beş gol üç asistli Schwegler diye bir oyuncu, yanlış hatırlamıyorum umarımdır ismini. Ee, yoktu. Şimdi bu maçta tekrar dönecek. Ben Newcastle'ın bir önceki Adelaide maçında oynadığı gibi bir futbol oynamasını bekliyorum. O yüzden yine güzel bir futbol bekliyorum onlardan. Umarım beni yanıltmazlar. İki takım aralarında ne yapmış onu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi iki takım on kez karşılaşmış. Bunların sekizi iki buçuk gol üstü olmuş. Ve on üç maçtır Melbourne City, yani deplasman takımı on üç maçtır Newcastle Jets'e gol atıyor arkadaşlar. İçeride dışarıda fark etmiyor. on üç maçtır gol atıyor. Burada da yine gol atacaktır. Ben Newcastle Jets'in de yine bu yıldız oyuncusunun dönüşü sebebiyle ki e, iyi bir form yakalamışlardı bu son maça kadar aslında. Gol bulacağını düşündüğüm için iki takım da gol atacaktır diye düşünüyorum ama ben her iki takım da gol atardan ziyade arkadaşlar iki buçuk gol üstüne yönelmenizi tavsiye ediyorum. Ben öyle oynayacağım. Bu maça iki buçuk gol üstü diyeceğim.
Oranı biraz daha arttırmak isteyenler için, yani ben iki buçuk gol üstü diyorum, bunu unutmayın. Oranı biraz daha arttırmak isteyenler için arkadaşlar ilk golü deplasman atar. bir altmış beş oranı var, görüyorsunuz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Neden? E, aralarında oynadıkları son sekiz maçın altısında Melbourne City ilk golü atmış. Yine burada da atabileceğine inanıyorum ben şahsen. bir altmış beş gibi bir oranı var. Biraz oranı yükseltmek isteyenler değerlendirebilir. Ben iki buçuk gol üstü diyeceğim bu maça. İnanıyorum da gelecektir. Yani Melbourne City'ye burada beni benim güvendiğim takım Melbourne City. Onların atıp onların yemesine güveniyorum işin açığı. Newcastle dediğim gibi biraz e, son işte iki maçını izledim, bana biraz değişik geldi ama gol bulacaklardır diye düşünüyorum. iki buçuk üst diyoruz bu maça. İkinci maçımız Perth Glory Western United. Şimdi Perth Glory geçtiğimiz sezon normal zamanı lider bitirmişti. Western United'ı ben geçtiğimiz sezondan hatırlamıyorum. Yoklardı muhtemelen ya da başka bir takımın adı mı değişti bunlar oldu bilmiyorum ama şimdi muhtemelen yoklardı çünkü karşılaştırmaya bakınca arkadaşlar aralarında tek maç oynandığını görüyoruz. O da Ekim iki bin on dokuz. Bu takım yeni bir takım ama yeni takım olmalarına rağmen iyi durumdalar. Şimdi iki takıma bakalım arkadaşlar. Perth Glory beş maçtır kazanamıyor. İyi bir dönemden geçmiyorlar ama bu maçların beşi de birbirinden zor. Bakın Tokyo maçı zaten Asya Şampiyonlar Ligi'nde, yani Tokyo'ya karşı oynuyorsunuz. Tokyo kıtanın en iyi takımlarından biri. Melbourne City ligin en iyi takımlarından biri. Sydney zaten lider. Yani bunları yenememeleri normal aslında baktığınız zaman. beş maçtır kazanamıyorlar ama sonuç olarak bu, de- bu değişmiyor. E, ve son yedi maçlarının beşinde her iki takım da birbirine gol atmış ligde. Son yedi maçının beşinde her iki takım da birbirine gol atmış. E, Western United ise dört maçtır gol yiyor arkadaşlar. Son iki maça kadar biraz formsuzlardı ama son iki maçlarını toplam on bir gol atarak kazandırmışlar. Bu biraz kafaları karıştırabilir. E, bu C C Mariners dediği takım çok kötü bir takım arkadaşlar. altı atmaları normal. Son maç değerlendirilebilir ama beş tane gol atmışlar. Şimdi ben burada aslında her iki takım da birbirine gol atarı düşünüyordum. Ama daha garanti bir seçeneğe gitmek istiyorum işin açığı. Ya bu maç beni biraz ürküttü. Benim seçeceğim tercih size önce söyleyeyim. Yani isteyenler her iki takım da gol atarı değerlendirilebilir. Ben ona güveniyorum. Ama ben daha garanti bir tercih olan arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk gol üstüne gideceğim. bir yirmi oranıyla. Neden buna gideceğim? Şimdi Perth Glory arkadaşlar maçların otuzuncu ve kırk beşinci dakikası arası, yani ilk yarının son bölümünde otuz beş golün on birini atmış. Yani neredeyse yüzde otuz demek bu. Yani otuz beş golünün on birini maçların ilk yarısının son bölümünde bulmuş. Deplasman takımı ise ilk yarıda arkadaşlar yirmi sekiz gol yemiş. Pardon maç, pardon düzeltiyorum kusura bakmayın. yirmi sekiz yedi, ya toplam yirmi sekiz tane gol yemiş bu takım ve bu yirmi sekiz golün on dokuzunu ilk yarıda yemiş. Yani on dokuz gol ilk yarıda yemiş, dokuz gol ikinci yarıda yemiş. Aradaki farka bakın. Yani ilk yarılarda ne kadar çok gol yediğini ve diğerinin ilk yarılarda ne kadar çok gol attığını düşünürsek ben bu maçta en garanti tercihin ilk yarı sıfır buçuk gol üstü olacağını düşünüyorum.
Yani her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum ama ben öyle yazmayacağım kuponuma. Bu maç insanları üzebilir. Farklı bir maç bence. Ee, ve bu sene çok da iyi takip ettiğim bir iki takım diyemeyeceğim için daha garanti bir tercih etmek istedim. İlk yarı sıfır buçuk gol üstü diyorum arkadaşlar. Kuponumu söyleyeyim size. Newcastle Jets Melbourne City maçı iki buçuk gol üstü. Perth Glory Western United maçı da ilk yarı sıfır buçuk üst. Toplam bir yetmiş beş gibi bir oran yapıyor arkadaşlar. E, iki kuponumuz iyi gidiyor. Umarız e, üçüncü kuponumuz da bununla birlikte tutar. Yani bu maçsızlıkta, bu maç fakirliğinde Nikaragualardan, Burundilerden kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bana sormak istediğiniz bir şey olursa ben Instagram, sağ üstte görmüş olduğunuz Instagram adresimizden e, elimden geldiğince mesajlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza, kendinize ve çevrenizdekilerin sağlığına çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.